Evet, herkese merhaba. Diyet Time'ın güvenilir bilgi kanalına hoş geldiniz. Oyam arkadan bir alkış sesi alalım lütfen. Şak şak. Mersi. Sizler için buradayım, güvenilir ve temiz bilgiye sizlere ulaştırmak için. Üstelik de ücretsiz efendim bu bilgiler. Şimdi bize gelen en çok sorulardan bir diğeri: sigarayı bırakırsam kilo alır mıyım? Sigarayı bıraktıktan sonra kilo alacağım, bundan çok korkuyorum, o yüzden sigarayı bırakamıyorum. Bu lanet şeyden bir türlü kurtulamıyorum çünkü kilo almaktan çok korkuyorum. Bu soruların yığınla fazlası geliyor. Bugün sizinle o yüzden sigarayı işleyeceğiz. Sigarayı bıraktırmak ya da bırakmak gerçekten kişilere kilo aldırır mı? Ya da zayıflama diyetindeyken sigarayı bırakırsanız kilo alır mısınız? Kilo vermeniz zorlaşır mı? İşte bu konuyu işliyor olacağız. Gerçekten herkesin istemeden içtiğini çok iyi biliyorum ama bu bir bağımlılık, bu bir alışkanlık. Bundan kurtulmaya çalışmanın da çok zor olduğunu da biliyorum. Bu anlamda profesyonel destek almanız sizin için daha yararlı olabilir. Ben beslenme ile ilgili, benimle ilgili olan kısmı bugün sizlerle paylaşacağım. Gerçekten sigarayı bırakmak kişilere kilo aldırıyor. Neden aldırıyor ve bu alma aşamasını nasıl engelleyebiliriz? Bugün çok önemli bilgiler veriyor olacağım. Yapılan araştırmalar diyor ki sigarayı bırakmak ortalama 4 kilo ve maksimumda 14 kilo kilo aldırıyor. Bence korkunç bir rakam. Bazen biz danışanlardan görüyoruz 20, 30, 40 kilolar alanlar var. Çünkü sigarayı bıraktıktan sonra vücudunuzda bazı değişiklikler oluyor. Bunlarla başlayalım. Bunlardan bir tanesi tat tomurcukları. Ne demek tat tomurcukları? Dilimizin üzerinde papilla dediğimiz tat tomurcukları var. Ne yazık ki sigara bu tat tomurcuklarının kısmi anlamda ölmesine ve sizin yemeklerden gerçek lezzeti alamamanıza sebep oluyor. Dolayısıyla yaklaşık sigarayı bıraktıktan sonra 20-25 gün arasında, hep 21 gün kuralı vardır ya, tat tomurcukları yenileniyor. Siz ne yapıyorsunuz? Oh, o kebapların, tatlıların tadını almaya başlıyorsunuz. Bu sefer diyorsunuz ki ya dünya sanki böyle bir gözlük çıkarmış gibi, dünya ne kadar lezzetliymiş, yemekler ne kadar lezzetliymiş ve yemek porsiyonları artıyor. Tatlar, lezzetler arttıkça damak tadı da gelişiyor. Damak tadı geliştikçe daha çok yeme isteği artıyor. Dolayısıyla tat tomurcukları aslında normal haline geliyor. Sağlıklı bir insanınkine geliyor. Fakat siz sigara içerken bu tat tomurcuklarındaki körelmeden dolayı iştahınızı kısmi anlamda kontrol edebiliyor olabilirsiniz. 2, bu da çok önemli. Nefes alma ihtiyacı. Sigara içmeyen birinin düşünsenize, günün ortasında dışarı çıkıp, şunu sigara yapayım tabii şuraya.
Böyle şey yapmaz. Hayata bir mola vermez. Durduk yere 2-3 saatte bir ya da saatte bir nefes almak için bir balkona çıkıp ya da ofis çalışanları ofisin dışına çıkıp bir mola vermezler. Sigara bıraktıktan sonra bu nefes alma ihtiyacı, stresi yönetmek, duyguları bastırmak için nefes alma ihtiyacını yeme ve atıştırma alışkanlıkları alıyor. Bu sefer ne yapıyoruz? O nefes alma ihtiyacını ya da duygusal olarak stresimizi, sinirimizi yöneltmek için sigaranın verdiği hazzı başka bir hazza yönlendiriyoruz. Yani yemek yeme hazzına. Bu sefer atıştırmalar arttıkça kilo alımı oluyor. Başka bir tanesi ise 3. Ağız alışkanlığı. Ne demek ağız alışkanlığı? Devamlı ağzımda bir şey var, sigara var. Şimdi devamlı ağzımda sigara varken ağzıma bu oral haz dediğimiz ağzı zevkini, hazını devam ettirmek için bu sefer çerezler, atıştırmalıklar, bisküviler, junk food dediğimiz böyle insanlara neşe ve eğlenceli gelen ve aynı zamanda haz duygusunu da besleyen zararlı yiyecekler geliyor. Bu da kilo almak için bir neden. Dördüncüsü, şöyle boyum da çok uzun olduğu için efendim yetişemiyorum. Dördüncüsü metabolizma hızında yavaşlama oluyor. Gerçekten sigara metabolizmayı hızlandırır mı? Sigaranın yaptığı etki bu. Tek bir sigara bile kalbinizin dakikada 10 ile 20 kez daha fazla atmasına sebep oluyor. Bu da metabolizmayı evet hızlandırıyor kısmi ölçüde. İçmediğimizde ne oluyor? Kalbiniz aslında daha az atmıyor. Normal seviyeye geliyor. Normal seviyeye geldiğinde kısmi anlamda metabolizma da normal seviyeye geliyor ve yavaşlıyor. Bunu telafi edebiliriz. Ne yapabilirsiniz? Günlük sadece 15 dakikalık bir yürüyüşle sigaranın yavaşlamaya neden olan metabolizma etkisini ortadan kaldırabilirsiniz. Şimdi burada ne oldu? Şimdi tat algımız gelişti. Tekrar tat almaya başladık. Ondan sonra nefes alma ihtiyacını yemek yemeyle doldurduk. Çünkü stresimizi yönetmeye çalışıyorduk. Onun haricinde ağız alışkanlıklarımız, devamlı ağzımıza bir şey götürme ihtiyacı, bu çok etkiliydi ve metabolizmamız yavaşladı. Peki gerçekten sigarayı bıraktıktan sonra kilo almamak için ne yapabiliriz? Şimdi de bu püf noktalara gireceğiz. Evet, tut ki bu illetten kurtuldunuz ve sigarayı bırakmayı başardınız. İlk başınıza gelecek olan şey Ne yazık ki kabızlık. Çünkü sigaranın peristaltik hareket üzerine etkisi var, bağırsaklar üzerine etkisi var. Ve sigarayı bırakanlar genelde kabız oluyor. O zaman ne yapmanız gerekiyor? Kilo alımınızı da engellemek için kabızlığa karşı posa tüketiminizi arttıracaksınız. Ve belki ilave probiyotik desteği alabilirsiniz. Bu kabızlığı yaşamamanız hem sindirim açısından çok iyi hem de kilo alma yönetiminde de çok iyi. Çünkü posa aynı zamanda daha uzun süre tokluk hissi yaratır. 2. Su tüketimi. Sigaranın vücuda vermiş olduğu zararlardan kurtulabilmek için toksinleri atmanız lazım. Bunun için suya ihtiyacınız var. Aynı zamanda sigaranın yerini doldurup el alışkanlığından kurtulmak için de su bu anlamda oldukça önemli. Başka C vitamini, hatta son dönemlerde değil mi Rümeysa, bazı araştırmalar okuyoruz. C vitamininin hatta ilave preparat olarak kullanımının sigara isteğini azalttığına dair çalışmalar var. Aynı zamanda da sigara içerken C vitamini vitaminin emiliminde problem oluyor. Bıraktıktan sonra da ek destek olarak kullanmanız bağışıklığınızı ve eksik olan vitaminlerini de yerine koymanız anlamında önemli görev alacaktır. Diğer bir unsursa tarçın, karanfil ve sakız. Tarçınlı su kan şekerini dengeler. Sigara içmediğiniz sürece kan şekerinize sigaranın da etkisi var. Dolayısıyla tarçınlı su, karanfil çiğnemek atıştırma isteğinizi azaltacaktır. Sakız çiğnemekse ağız alışkanlığınız için önemli. Sakızda da aman dikkat edin, glikoz, fruktoz şuruplu sakızları çiğnemeyin. Belki tatlandırıcılı sakızlar ya da sade sakız tercih edebilirsiniz. Bir diğeri ise size muhakkak sigarayı hatırlatan çay, kahve gibi sıcak içecekler. Belki bu dönemde bir miktar bunları azaltıp yerine soda. Yani ben sigara içicisi değilim ama Rümeysa içiyor. <laughs> Ona sorayım. Rümeysa, mesela sodayla, soğuk bir içecekle insanın canı sigara içmek istiyor mu?
Yok, daha çok çay kahve yanında iyi gidiyor.
İçmem ama bilirim. Demek ki soğuk içecekler belki bu anlamda isteğinizi biraz daha baskılayabilir ve yönetmenizi sağlayabilir. Sizi uyaracak olan çay kahveden ve uyarıcı arkadaşlardan, yak bir sigara ya diyenlerden uzak durabilirsiniz. Aynı zamanda para. Ne demek istiyorum? Sigaranın bir paketi ne kadar şu anda Oya Hanım, biliyor musunuz?
25 lirayla 29 lira arası.
25-30 lira. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Günlük kumbaranıza her gün 30 lira atın. Diyelim 3 ay boyunca bıraktırmayı başardınız. Günlük 30 lira attınız. Sonunda kendinize bir ödül, bir hediye alın. Ciddi bir tasarruf aslında. Fakat lütfen hayatınızdaki hiçbir ödül yemek olmasın. Yemekle kendinizi ödüllendirmeyin. Çünkü yemeği bir ödül aracı haline getirirseniz duygusal yeme bozukluğunuz da zamanla gelişmeye başlayabilir. Çünkü yemekle birlikte duyduğunuz haz mutluluk değildir.
Ve sizi daha çok yemeğe götürür. Dolayısıyla kendinize bir hediye alabilirsiniz ve tasarruf ettiğiniz parayla yatırımlar yapabilirsiniz. Sigarayı bırakmak çok zor olduğunu biliyorum. Beslenme açısından hayat tarzı değişikliği, birazcık beslenmenize dikkat etmek, birazcık bu söylemiş olduğum unsurları göz önüne almanız, aynı zamanda fiziksel aktiviteyi de arttırmanızla birlikte sigarayı bırakıp kilo almaz hale gelebilirsiniz. Bunun gibi faydalı bilgiler, bence faydalı, bence sizin için de çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Bu bilgileri daha fazla izlemek isterseniz efendim YouTube kanalımızı beğenip aynı zamanda bizi takip edebilirsiniz. Sigarasız günler diliyorum.